Orta Asya, Altaylar, Tanrı Dağları, Ötüken, Bozkırlardan, başı dumanlı dağlardan, yaylalardan başlayan olağanüstü bir yolculuk. Kayalarda, kurganlarda, anıtlarda yaşayan, taşlara kazınan izler. Binlerce yıl içinde üç kıtaya destanlarla yayılan benzersiz bir hikaye. Düşmanlığa karşı amansız bir yiğitlik ve cesaretin, sancakların gölgesine yerleşen merhamet ve adaletin temsilcileri. Türkler, Horasan ve Maveraünnehir'de, Semerkant, Buhara ve Taşkent'te dünya tarihini değiştiren buluşma. Kubbelerden yansıyan seslerle Anadolu ve Avrupa'ya uzanarak kök salan seçkin birikim. Kervansaraylar, medreseler, darüşşifalar, rasathaneler, külliyeler. Bilim, düşünce ve sanatın yeni ve özgün sayfaları. İnsanlığın ortak mirasına damgasını vuran büyük bir medeniyet. Türklerin dünyası. Üç kıtaya destanlarla yayılan bu benzersiz hikaye, Bilge Kağan'ın deyişiyle doğuda gün doğusundan, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasından, güneyde gün ortasına kadar uzanan topraklardaki izleriyle önümüze açılıyor.
Orta Asya. Denizden uzak, sert kara iklimine sahip bu coğrafya, Türklerin ana yurdu olarak kabul görür. En geniş haliyle doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Denizi ve Ural Dağları, kuzeyde Baykal Gölü, Yenisey ve Obi Nehirleri bölgesi, güneyde ise Sarıırmak, Himalaya, Pamir ve Hindikuş Dağları'yla çevrilidir. Türk tarihinin Büyük Hun İmparatorluğu'nun kuruluşuyla yani Metehan'la başladığı yönündeki modern görüşlerin yanı sıra çok daha öncesinden geldiği tezleri de ileri sürülür.
Бұл ә, түркі әлемінің
Türklerin dünya sahnesine çıkış noktalarının Altay Dağları, günümüz Kazakistan stepleri olduğunu kesin olarak iddia edebiliriz.
осы Алтай таулары, онымен Қазақстан далалары деп
Çünkü bu bölgede bunun somut kanıtları olan arkeolojik eserler var.
бар.
Arkeolojik veriler o dönemde o bölgedeki Türk dünyasında ortak bir kültürün oluştuğunu gösteriyor.
Археологиялық бойынша мәдени көрсетеді.
Ön Türk tarihi olarak nitelenen milattan önce beşinci ve üçüncü bin yıllar aralığında Hazar, Ural, Altaylar arasında bir Türk kültürünün varlığı, bunun günümüz Kafkas, Anadolu ve İran coğrafyasıyla ilişkiler içinde bulunduğu, hatta buralarda kültürel eyaletler oluşturduğu tezi de akla yatkındır. Bunun en önemli kanıtlarından biri, Türk kültürünün ve Türkçenin Elam, Sümer, eski Mısır kültürleriyle çok önemli ortak noktalarının olmasıydı. Dil, inanç, maddi kültür gibi önemli alanlarda görülen biçim ve içerik benzerliği bu tezi güçlendirdi. Zaman zaman bu eski uygarlıklardan bazıları doğrudan Türk uygarlığının bir parçası olarak tanımlandı.
Sümerce'deki, Sümerce metinlerde geçen kelimelerle eski Türkçedeki kelimelerin örtüşmesi, yani aynı olduklarının kanıtlanması bize neyi gösterir? Neyi ifade eder? Şunu ifade eder. Sümerlerin kuzeyinde yaşayan kavim, İsa'dan önce üç bin yıllı döneminden e, sıfıra kadar olan dönemde orada yaşayan ve Sümerce'ye bu kelimeleri veren dil Türk dilidir. Birinci kanıt budur. Ama bu kanıtın getirdiği çok daha önemli bir gerçek vardır. O da şudur. Demek ki tarihin tespit edebildiği ve tarihin başladığı gün Kuzey Mezopotamya'da yaşayan, Güneydoğu Anadolu'ya uzanan o dilin sahibi olan millet Türklerdir. Yani bir başka açıdan da şöyle düşünürsek, Anadolu'da birçok kavim yaşamıştır. Bunlar kaybolmuşlardır. Bugün Türkler yaşamaktadır. Tarihte farklı kavimler de yaşamış, kaybolmuştur. Ama tarihin tespit edebildiği ve bugün yaşayan en eski kavim Türklerdir. Buradan bu sonucu çıkarmamız mümkün.
Sümerce dingir, eski Türkçe tengri, kapkagak, kapkaçak, men, ben, sag, sa, uş, us, dag, da, aş, aş. Örnekler çoğalabilir. Diller arasındaki benzerlik sadece Sümerce ile Türkçe arasında değil, aynı zamanda Türkçe ile Elam, Guti, Hurri arasında da görülür. Ayrıca Urartuların diliyle Türkçe arasında yapı bakımından tam bir benzerlik bulunur. Söz konusu devletlerin bünyesinde Türk etnik oluşumlarının varlığı da kuvvetle muhtemeldir. Daha sonra Türklerin temas halinde bulundukları veya iç içe yaşadıkları topluluklar arasında Etrüskler de dikkat çekti. Etrüsk dilinin yapısı, kültürel geleneklerinin ve inançlarının Türklerle paralellik arz etmesi, araştırmacıları çok eski çağlardan beri akrabalık tezine yönlendirdi. Bu ilişkiler ağı, Türklerin Orta Asya'da oluşturdukları değişik kültür çevrelerinin sürekli gelişimi ve yayılması sayesinde mümkün oldu. Ana yurttan uzak yerlere çeşitli sebeplerle yapılan göçler, bu etkileşimin önemli nedenlerinden biridir. Eski Çin, Mezopotamya, İran, Hindistan ve Anadolu medeniyetleri üzerinde yapılan araştırmalarda belirgin şekilde Türk kültürünün izine rastlanması, Türklerin çok eski zamanlarda bu yerlere göç etmiş oldukları hakkında bize önemli ipuçları verir. Sakalar veya İskitler de göç eden topluluklardan biriydi.
Борбордук Азияда
Orta Asya'daki ilk göçebelere ilişkin bilgiler Saka İskit kabileleriyle ilgilidir.
көчмөн сак уруулар
Sakalara ilişkin pek çok bilgi muhafaza edilmiştir ve bunlarla ilgili yazılı kaynaklar da mevcuttur.
боюнча жазма булактар да
Milattan önce birinci bin yılın başlarında kuraklık ve diğer kavimlerin baskısı yüzünden batıya göç ederek Hazar Denizi'nin kuzey ve batısındaki bölgeye ve Karadeniz'in kuzeyinden Tuna'ya kadar uzanan geniş coğrafyaya yerleştiler.
E, tarihte e, üç e, dönem İskitlerini görebiliyoruz. Bunlardan biri Çin'in e, batısından Hazar Denizi'ne kadar olan bölgedeki İskitler. E, diğeri Tuna Nehri'nde, Hazar Denizi'nin batısından e, Tuna Nehri'ne kadar olan İskitler. Diğeri ise Ön Asya İskitler olarak adlandırdığımız coğrafyada yerleşmiş İskitler.
İskitlerin oluşturduğu devlet bir bozkır devletidir. Bozkır devletlerinin yapı, yapısı boyların bir araya gelmesinden oluşur. Boylar homojen topluluklardır. Bu bozkır devletlerini ki İskitlerin kurmuş olduğu devleti de bir çiçek ekmeğe benzetmek mümkündür. Ortada bulunan boy kurucu unsurdur. Boylar homojen olduklarından farklı boylara mensup unsurlarda aynı çatı altında toplanabilmektedir.
Sürüler halinde koyun ve sığır besleyen İskitlerin ekonomisi de büyük ölçüde hayvancılığa dayanıyordu. Türk kavimleri gibi keçeden yapılma kubbeli çadırlarda yaşadılar.
Ve tabii ki doğayla beraber yaşayan bir topluluk olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Geniş bir coğrafyanın içerisindeler. İklim şartlarına uymaları gerekiyor ve bütün bunların dışında İskitler doğayı çok iyi gözlemleyen bir topluluk, bir kavim.
Ayaklarında uzun konçlu ayakkabılar, elbise olarak uzun etekli ceket ve pantolonları, başlarında da sivri börkleri vardı.
Özellikle e, vücudu saran elbiseler giydiklerini, pantolon ve ceketler giydiklerini ve çizmelere sahip olduklarını görüyoruz ki bu da ata binip inip çıkmayı kolaylaştırmakta.
Herodot tarihinde İskitlerin çok medeni bir millet olduğu, gümüş işçiliğinde, dişçilikte ve çıkıkları sarmakta usta olduklarına dair bilgiler bulunmaktadır.
О саках мы знаем
Sakalar hakkındaki bilgileri eski dönem Romalı ve Yunanlıların tarih kaynaklarından biliyoruz.
ранних, он
Strabon'un hatıralarından, Ptolemeus'un eserlerinden de biliyoruz.
воспоминания. Мы знаем об
Pers çivi yazılarında ve Behistun yazıtlarında da bu topluluğa rastlıyoruz.
наскальных рисунках, тех же, например,
Ayrıca Çin kaynakları da Sakalardan çokça bahseder.
о саках и китайские источники.
İskit dönemi, özellikle de altın üzerine işlenmiş olan sanat eserleriyle ünlüdür. Bu dönemde yaban hayvanlarının özel bir üslup kullanarak yansıtıldığı çok sayıda eser dünya müzelerinin koleksiyonlarına değer katmaktadır.
İskitler eserlerinde, madeni eserlerinde, bunlar çok büyük ölçekli eserler değil, hepsi küçük ölçekli eserler. Özellikle madeni objeler olarak değerlendirdiğimiz örneklerde iğne tarzı, broş tarzı uygulamalarda biz bu örnekleri görebilmekteyiz. Ve hayvan mücadelesi sahnelerini çok başarılı bir şekilde işlemişlerdir.
Bu tarz sanat tarihi ve arkeoloji literatüründe İskit hayvan üslubu olarak adlandırılır. Bu eserler dövme, kabartma, çizme, dökme, oyma gibi teknikler kullanılarak altın, gümüş, demir ve bronz gibi madenlerden yapılırdı.
Birçok arkeolojik bilgi ve son kaynaklar, Tunç Çağı ve Erken Demir Çağı'ndan başlayarak Saka kültürü ve eski Türklerin kültürünün ortak kökler ve benzerliklerle süreklilik arz ettiğini gösteriyor.
Birçok kaynakta Türk olarak gösterilen İskitlerin en bilinen hükümdarı Alp Ertunga'dır. Alp Ertunga, Türk hükümdar soyunun atası kabul edilmiş ve bütün Türk halklarının tarihi destanlarında kahramanlığın sembolü olmuş bir karakterdir. Kaşgarlı Mahmud, bütün Türk halklarının hükümdarlarının Efrasiyab yani Alp Ertunga soyundan geldiğini, Efrasiyab soyundan olmayanlara Hakan veya Han denilemeyeceğini söyler. Üstelik başta Karahanlılar olmak üzere Koçu Uygur Devleti ve Selçuklu hükümdarlarının kendilerinin Efrasiyab soyundan olduğunu iddia ettikleri yerli ve yabancı birinci el kaynaklardaki bilgilerden de anlaşılır. Bütün bu bilgiler Alp Ertunga'nın belli bir Türk boyunun değil, aksine birçok Türk boylarının ortak kahramanlık simgesi haline dönüştüğünü gösterir. Sakalara ait olan Alp Ertunga destanı, Türk kültür tarihindeki en önemli destanlardan biridir.
Bunun içinde en önemlileri Alper Tunga destanı diye geçmektedir. E, ve orada bir ağıt karşımıza çıkar. O ağıtta e, ölen bir e, hükümdara duyulan sevgiyi ve sevginin dışındaki bir bağlılığı da bize göstermektedir. Bir e, kahramanlık destanı olarak karşımıza çıkmaktadır.
Alp Ertunga'nın ölümü konusunda söylenmiş Sagun'un yani Ağıd'ın bir bölümü Kaşgarlı Mahmud tarafından da yazıya geçirilmiştir. Alp Ertunga öldü mü? Kötü dünya kaldı mı? Zaman öcünü aldı mı? Şimdi yürek yırtılır. Feleğin töresi bu. Bunda çok nedenler var. Atsa dünyaya okun, dağlar başı kesilir. Erler kurt gibi hıçkırdı. Yaka bağır yırtıp durdu. Acı ağıtlar çığırdı. Yaş akar gözler kurur. Bugün İskit döneminin hemen öncesini oluşturan değişik arkeolojik kültür çevreleriyle bazı devlet yapılanmaları erken Türk dönemi olarak değerlendirilir. Milattan önce üçüncü bin yıldan birinci bin yılın başlarına kadar süren bu dönemi Uralların güneyi, Orta Asya ve Güney Sibirya'yı içine alan Afanasyevo, Andronovo, Karasuk gibi kültür çevreleri temsil eder. Afanasyevo kültürü, kronolojik olarak milattan önce üçüncü bin yıl ortaları ile ikinci bin yıl başlarını kapsayan ve Bakır Taş çağına dahil edilen arkeolojik kültürün adıdır.
Основная часть афанасьевской культуры были, э,
Afanasyevo kültürü erken hayvancılık kültürüdür.
вероятно, они ассимилировали местную
Bu kültür, Altay bölgesinde Minusinsk havzasında gelişmiştir.
смешанный расовый тип. Они в основном занимались животноводством, своеобразное
Afanasyevo kültürü, hayvancılıkla uğraşan ve kendilerine ait seramik üretimi olan farklı ırktan kavimlerin oluşturduğu bir kültür.
э, сосуды, как бы э, днище э, яйцеобразное.
Bu isimlendirme, Hakasya'da Afanasyev Dağı eteklerinde bulunan bir mezarlığa atfen yapıldı. Burada bulunan maddi kültür kalıntıları, çevredeki diğer mezarlıklarda bulunanlarla yakın benzerliğinden dolayı aynı kültür çevresinin ürünleri olarak değerlendirildi ve böylece Afanasyevo kültürü, Afanasyevo çağı ve dönemi gibi tanımlamalar yaygın olarak kullanılmaya başladı. Günümüz itibarıyla Yenisey Havzası'nda üç yüzün üzerinde mezar, yani kurgan açılıp incelendi. Bu arkeolojik kazılar, Orta Asya tarihini aydınlatan çok değerli buluntuları gün ışığına çıkardı.
На раскопки ведутся на
Şu anda ben ve meslektaşlarım Narın bölgesinde kazı çalışmaları yürütüyoruz.
бронзы Айгырджал.
Bu kazı çalışmaları Bronz Çağı'na ait mezarlıkta yapılıyor.
Время раскопок очень много погребений были захоронены по
Mezarlığın adı Aygırcal. Kazı sırasında çok sayıda kremasyon yöntemiyle gömülen cesede rastladık.
в
Anlaşılıyor ki bu insanlar kremasyondan sonra mezar çukuruna ölen kişiye ait nesneleri bırakıyorlardı.
это умершим.
Kurgan mimarisi, geç Orta Çağ dönemine kadar Türk defin geleneklerinde belirleyici unsurlardan biriydi. Mezar odası üzerine geniş daire biçiminde toprak veya taş yığarak piramit veya tümsek yapılırdı. Bu tümsek, ölenin önemine göre çok yüksek veya alçak olabilirdi. Kurgan üzerine yığılan toprağın akıp gitmesini önlemek amacıyla daire veya kare biçiminde taşlarla çevrelenirdi. Bazı kurganlardaysa mezar odası üzerine toprak yerine irili ufaklı taşlar yığılırdı. Kurgan, çeşitli anlamlarının yanı sıra mezarı koruyan demekti. Herodot'un vermiş olduğu değerli bilgilerden İskit krallarının kurganlarının nasıl yapıldığını öğrenebiliyoruz. Kralları öldüğü zaman ceset imparatorluğun en uzak ülkesi olan Gerhos ülkesine arabayla götürülür, o bölgede eni boyu dörtgen biçimde olan büyük bir mezar kazarlar, mezarın içine çimen yayılır, kral üzerine konur, sazlarla örtülür. Bu tören tamamlanınca herkes mezarın üzerine kürekle toprak atar ve en yüksek tümseyi yapmak için birbirleriyle yarış ederler. Kurganlar genelde toplum tarafından kutsal sayılan yerlere yapılırdı. Bu tür yerler dağ tepeleri ve etekleri, yaylalar, ormanlık alanlar, ırmak yatakları ve göl kenarları olabilirdi. Sözünü ettiğimiz bu alanlar, yerleşim bölgelerine uzak ve oldukça zor ulaşılabilen yerlerdeydi. Bu uzaklığı kat etmek aylarca sürebilirdi.
Ну, посмертный мир, конечно, он мир подземный на самом деле.
Ölüm dünyası, yeraltı dünyasıdır aslında.
Если вы поездите,
Eğer Altay'da gezerseniz, orada mezarlıkların işaretlendiğini görürsünüz.
скажем, на Алтае мы видим
Etraflarına kayalar konmuş olan epigrafik dikey anıtlar vardır.
расставленную
Ayrıca tümsek mezarlıklar da var.
в круговую, потом
Bu tür dış işaretlemeler eski dönemlerde de yapılmıştır.
и внешнее обозначение все-таки в древний период.
Существовали.
Kurganlara saygı büyüktü. Herodot, İskitlerin ata mezarlarına duyduğu kutsal saygıdan bahseder. Darius, İskitlerle savaşmak istemektedir. İskitler, kendileriyle savaşmak isteyen İranlılara sonunda şu haberi gönderirler. Bizim atalarımızın mezarları var. Onları bulun ve el kaldırın. O zaman mezarlarımız için savaşıp savaşmayacağımızı görürsünüz. Yapılan kazılar sonucu, kurganlarda ağırlıklı olarak bakırdan yapılmış süs eşyaları ve taş iş aletleri bulundu. Çıkarılan eşyalar arasında eğerler, koşum takımları, kazanlar, oklar, bıçaklar, kılıçlar, mobilyalar, mücevher, bilezik, küpe gibi çok çeşitli takılar, halı ve kilimler bulundu.
Açılan kurganlardan bunlar ele geçiriliyor ve çoğunun e, ölen kişiye verilmiş hediyeler olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Çünkü öldükten sonra var olan bir hayata inanıyorlar. İskitler de kendilerinden sonra gelen Hunlar gibi gök tanrı inancına inanıyorlar.
Bu kültürde kartal kutsaldı. Mezar taşlarına bu kuşun şeklini oyarlardı. Mezarlarının içine kartal pençesi bıraktıkları da olurdu.
Ve biz İskitlerin eserlerine baktığımızda daha ziyade maden ağırlıklı eserler olduğunu görmekteyiz. Dokuma ağırlıklı eserler olduğunu görmekteyiz. Ama günümüze en çok yansıyanları ve en çok ses getiren örnekleri özellikle Orta Asya steplerinde gördüğümüz ve e, Batılıların da yaptıkları kazılar sonucunda ortaya çıkardıkları ve hayran oldukları eserleri madeni eserleri İskitlerin ve çoğunun da altın olduğunu görmekteyiz. Altından yapıldığını görmekteyiz.
Bozkır devletlerinin kuruluş ve genişlemesinde büyük ölçüde atın hızı kadar demirin gücü de etkili oldu. Madencilik, bilhassa demircilik kutsal bir meslekti. Her coğrafya gibi Orta Asya'nın da üzerinde yaşayan canlıları biçimlendirmesi doğaldır. Asya coğrafyası geniş ve engebesiz bir arazidir. Geniş otlaklar, verimsiz düzlükler, kumlu çöllerden oluşur. Kara iklimi hüküm sürer. Kışın eksi elli dereceye düşen ısı, ırmakları ve gölleri dondurur. Toprak kar altında kalır. Bu bozkırlarda su kaynakları ise oldukça sınırlıdır.
Bozkır'da iki tür su bulunur. Biri ak su, diğeri kara su. İlkbaharda nehirleri besleyen sular, yani ak sular, yazın kurur. Sürekliliği olan kara sudur. Yani yeraltı suları. Bu yüzden bozkır hayatında kara suların hayati önemi vardı. Orta Asya coğrafyası, üzerinde yaşayan kavimleri, sürülerine ot ve su bulabilmek için göçebe hayata yöneltti. Bu kültürde hareket esastı. Hayvancılık ve konar göçer hayat tarzında at, en değerli varlıklardan biriydi. Sürülerin idaresinde, ulaşımda, beslenmede ve savaşta at, her şeyden değerliydi.
Біздің мына түркі халықтары, түркі халықтары
Türkler, insanlığa, dünyaya atı ve at kültürünü armağan etmiş bir topluluktur.
жылқыны тарту еткен халық. Түркілер әлемде бірінші
Atı dünyada ilk evcilleştiren Türklerdir.
үйретті. Аттың арқасында үлкен үлкен
Atın sayesinde büyük toprakları, kıtaları fethetti.
Махмұд Қашқари былай дейді: түріктің қанаты дейді.
Kaşgarlı Mahmud, at Türk'ün kanatıdır der.
Кім? Афрасиаб түріктердің бұрынғы
Eski Türk Hakanı Alp Ertunga, gökte ay nasıl bir süsse, Türk içinde at öyle bir süstür der.
ай ат та сондай қажет дейді.
Atın Türkler için önemi o kadar büyüktür ki, Orta Asya bozkır kültürü, atlı bozkır kültürü olarak anılır.
Adı bilinen en büyük bozkır kavmi İskitlerdir. Yani Sakalardır. Mezopotamya'da Sümerliler neyse Bozkır coğrafyasında da İskitleri o şekilde değerlendirebilmek mümkündür. İskitler birçok bozkır adetinin ortaya konulmuş olduğu, bunu ortaya koymuş olan büyük bir topluluktur. Her şeyden önce atın hızı ve demirin vurucu gücü sayesinde geniş coğrafyaya yayılmış olan ilk bozkır kavmi İskitlerdir. Bir ayağı Asya'da, bir ayağı Avrupa'da. Yani Kuzey Asya, Orta Asya ve Doğu Avrupa'yı içerisine alan e, coğrafyada İskitler görülmektedir. Yani İskitler bilinmese daha sonraki atlı kavimlerin takibi de bu anlamda daha zor olabilecektir. Çünkü coğrafyada en büyük egemen hakim güç, Bozkır İmparatorluğu'nun en büyük ve ilk temsilcileri. Hatta destani kayıtlarda bile E, bu İskit döneminde onların doğudan batıya doğru yayıldıkları, Hazar Denizi'nin batısından güneye doğru indikleri görülüyor.
Arkeolojik kazılarda kurganlardan çıkarılan buluntular içinde at koşun takımları önemli yer tutar.
Археологиялық жаңағы Ботай мәдениетінен
Botay'da bulunan kültür varlıkları, at kültürü beş bin beş yüz altı bin yıl önce Türk halklarının Kazak topraklarında atları evcilleştirdiklerini, binek aracı olarak kullandıklarını bildirir.
олжалар, табындылар, жылқы мәдениеті алты қазақ қолға үйретіп, мініске пайдаланып, одан кейін сол жылқы
Evcilleştirilen atlar Botay'dan Altay'a gitmiştir.
барған Ботай
Altay, Argımak adı verilen asil atların yetiştirildiği bir merkez olmuştur.
кереметтей арғымақ
Bunun kanıtı olarak Berel atlarını gösterebiliriz.
болған. Оған дәлел мынау берел жылқылары,
O atların İskit ve Sakalara ait olduğunu ifade edebiliriz.
жылқылары деп атаймыз.
Göçebe sanatının en belirgin özellikleri at koşun takımlarında görülür. Atların bulunduğu kurganlarda çok ince işlenmiş ve çeşitli resimler hak edilmiş toka, püsküllerle süslenmiş eğerler, levhacıklar bulundu. Çöl, orman, tarım bölgeleri, şehirler gibi uygun olmayan yerlerde çok sayıda at yetiştirmek mümkün değildi. Gobi, Taklamakan, Akkum gibi çöl sahaları değil ama çevresindeki geniş düzlükler at yetiştirmek için fazlasıyla elverişliydi. Bu durum Türklere özellikle savaşlarda büyük üstünlük sağlayacaktı. Atlı birlikler zor doğa koşullarına sahip geniş coğrafyaların fethini ve denetlenmesini mümkün kılacaktı.